Aziz Baba'yı istiyoruz. Aziz Baba. Herkes Aziz Baba diye bağırsın. Aziz Baba'yı istiyoruz ya. Aziz Baba gel kurtar bizi.
Adam daha 18 yaşında ya. Saçları döküldü ya. Daha yeni
Kardeşim bak 21 yaşındayım, saçlarım döküldü ya.
3 tane penaltımızı yediler. 3 tane ya.
Şırnak'tan 1500 kilometre öteden gelmişim. Suriye sınırından gelmişim.
Böyle getiriyorum maçları Fenerbahçeli olsun diye ama bu oyun devam ederse uzun süre götürmek getirmek zorunda kalırım. Böyle de bu oyunda da Fenerbahçeli olmaz ki.
Haklı. Abi ama bence Ali Koç'un yapacağı da bir şey yok. Çünkü bu takıma kimi getirirsen getir oynatmayacaklar yani abi. Ben öyle düşünüyorum.
Aziz Baba evlatların düşüyor. Geri dön artık.
Sol bekimiz Ferdi Kadıoğlu satıldı. Ben o gün ağladım. Çünkü Ferdi Kadıoğlu bizim ikinci Alex'imizdi.
Evlatların üşüyor baba, Aziz Baba. Gel artık be.
Tadiç topçu yapan Ferdi'ymiş.
Aziz Baba'yı istiyoruz. Aziz Baba. Herkes Aziz Baba diye bağırsın. Aziz Baba'yı istiyoruz ya. Aziz Baba gel kurtar bizi. Gel artık.
Abi. 13 yılda saç. Aynen öyle. Fenerbahçe'den.
Aziz Baba evlatların düşüyor. Geri dön artık.
Abi ben Şırnak'tan geliyorum, bu kadar yol geliyorum. Yazık değil mi? Bana yazık değil mi? Bu kadar insana yazık değil mi? Ali Koç nereye gidersen git. Gerekirse küme düşelim ya. Bırak Allah aşkına ya.
Adam daha 18 yaşında ya. Saçları döküldü ya. Daha yeni
Kardeşim bak 21 yaşındayım, saçlarım döküldü ya. Ya vallahi ya.
Neden
Neden döküldü abi? Neyin döküldü ya? Fenerbahçe sürekli yani 8 yaşından beri Fenerbahçe'nin maçlarını izliyorum yani. Buna geldi ya. Yani
Abi diyecek bir şey yok ya.
Sarı! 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 Lacivert! Şampiyon! Fener! Şampiyon! Fener! Şampiyon! Fener! Yine söyledim. Trabzon maçında VAR'a gidiyorsun. Bazılarının pozisyonunda penaltıyı veriyorsun. Tamam mı? Galatasaray maçında, dünkü Galatasaray maçında adamların Göztepe'nin eline çarpıyor. Pardon. Özür dilerim. Galatasaray'ın eline çarpıyor. Neydi abi? Ha, Torreira. Tamam abi. Penaltıyı vermiyorsun. Ya bugün Hatay maçına gelmişsin. 3 tane penaltımızı yediler. 3 tane ya. Tamam mı? Tamam abi. Bu adamları TFF'ye de söylüyorum. Başkanına da söylüyorum. Tamam mı? Adamlarına da söylüyorum. Bu adamı bize vermeyecekler. Evlatların üşüyor baba, Aziz baba. Gel artık be. Gel ya. Vallahi gel. Bu adamlara yazık be. Vallahi bu adamlara yazık be.
Bugünkü oyun ve skordan memnun muyuz?
Değilim abi ya. Tadiç takımda yok. Yok gibi bir şey. Onu bilemiyorum artık. Yapacak bir şey yok ondan. Maxim'in sadece koşuyor. Başka yaptığı hiçbir şey yok.
Sonra
YÖNETİM İSİTFA sesleri vardı.
Abi haklılar da şimdi yapacak şey değil bence bu ya. Takım şu anda şampiyonluk yolunda ilerlerken olacak iş değil bence.
Yolun sonu şampiyonluk mu?
İnşallah abi de zor gibi gözüküyor ya.
Bugünkü oyun ve skordan memnun muyuz?
Bugünkü oyun ve skordan memnun değiliz abi. Çok sıkıştık. Ya Hatay gibi bir spor karşısında bu kadar sıkışmamız normal değil. Ya abi ama şöyle de bir şey var. Bu takıma alıp Mbappe'yi koy, Haaland'ı koy, bu takım yine oyun oynayamaz. Orta sahayı güçlendir yine oynayamaz çünkü oynatmıyorlar abi.
YÖNETİM İSİTFA sesleri vardı.
YÖNETİM İSİTFA sesleri var abi. Haklılar aslında. Bir şey de denilmez. Herkes haklı. Abi ama bence Ali Koç'un yapacağı da bir şey yok. Çünkü bu takıma kimi getirirsen getir oynatmayacaklar yani abi. Ben öyle düşünüyorum.
Bugünkü oyun ve skordan memnun musun?
Çok şeye giriyor yönetim. Siyasete falan, siyasetle miyaset olacak bir iş değil. Ali Koç'tan olacak bir iş değil. Yani şöyle baktım mı Aziz Yıldırım, bize Aziz Yıldırım'dan başka bir çare yok.
Peki çok teşekkür ederim. Bugünkü oyun ve skordan memnun musun?
Yok değilim. Yani artık kaç sene oldu. Sürekli aynı oyun, aynı şeylerden yani taraftar da sıkıldı. En sonunda bugün yönetim istifa diye vardılar. Yani bu oyun hata, yani karşımızda Real Madrid yok ya. Bir Hatayspor var. Bir yok Tadic bir doğru düzgün pas verdiği yok. Bir takım zaten aşırı derecede bugün Dzeko dışında bir ruhsuzluk vardı yani. Ölü toprağı var hepsinin üzerinde.
Fenerbahçelilere bir mesajın var mı?
Abi tek mesajım yani taraftar haklı. Bu kadar bağırmakta herkes sonuna kadar haklı.
Çok teşekkür ederiz abi. Bugünkü oyun ve skordan memnun muyuz?
Abi skoru geçtim, her şeyi geçtim. Tek bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Burası ne Survivor ne Holding. Mesaj yerine ulaşmıştır. Aziz Baba'ya da bir çağrı yapmadan olmaz. Aziz Baba gel artık. Allah'a emanet.
Yok değilim ama ben başka bir konuya değinmek istiyorum. Bugün maçın özellikle sonlarına doğru locada ben Spor Toto H'deydim en köşede. Locada yanımızda. Locada bir atışma oldu. Yönetim istifa seslerine karşı bir ekstradan bir gerginlik çıkıyor oradan. 3-5 tane gözlüklü bir insan vardı böyle değişik, yani nasıl insanlar olduğunu bilmiyorum. Bize bakarak sürekli hani şöyle aşağıdasınız tarzına böyle el hareketleri yapıyorlardı. Biz en azından, ben de şunu söylüyorum, biz en azından oraya para vererek giriyoruz. Bu kadar diyorum yani, ayıp.
Bugünkü oyun ve skordan memnun muyuz?
Ben Fenerbahçe'den bu sezon memnun değilim. Ruhsuz. İsmail Kartal futbolu ne güzel bir şeydi ya. Ne güzel bir futbol izliyorduk. Ben şunu da söylemek istiyorum abi. Anadolu takımlarımızın hakkı yeniyor. Rize Spor'un hakkı yendi. Göztepe'nin hakkı yendi. Ve birçok yeniyor. Bu lig Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'tan ibaret değil. Anadolu takımlarımızı küçümsememek gerekiyor. Göztepe ne güzel top oynuyordu. Ne güzel tiyatro yaptılar. Bakın görüyorsunuz. Şunu da söylemek istiyorum. Çok hüzünlüyüm artık. Yani bir futbol göremiyoruz ya. Ruhsuzluk görüyoruz. Sol bekimiz Ferdi Kadıoğlu satıldı. Ben o gün ağladım. Çünkü Ferdi Kadıoğlu bizim ikinci Alex'imizdi. Bakın sol bekte kim oynuyor? Adam geçiriyor ya. Kostić.
Yemin ediyorum düşecek gibi Kostić. Bakın izleyin. Bizim bir Ferdi'miz vardı. Bir gidiyordu bir geliyordu. Bir gidiyordu bir geliyordu.
Teşekkür ederiz abi.
Merhaba.
Bugünkü oyun ve skordan memnun muyuz?
Çok memnun değiliz açıkçası. Ben Fenerbahçeliyim. Eşimi de Fenerbahçeli yapmak için maça getirdim. Yalnız böyle maçta olursa ben daha eşimi çok getiririm Fenerbahçeli yapmak için. Bu söyleyeceklerim bu kadar.
Sizden de bir görüş alalım.
<laughs> Görüşürüz.
Pişman mısınız Fenerbahçeli olmaktan?
Ben değilim.
O daha olmadı işte.
Daha olmadı mı?
Böyle getiriyorum maçları Fenerbahçeli olsun diye ama bu oyun devam ederse uzun süre götürmek getirmek zorunda kalırım. Böyle de bu oyunda da Fenerbahçeli olmaz kimse.
Bir mesaj var mı Fenerbahçelilere?
Vallahi <laughs> müşteri olsunlar. Sonuna kadar Fenerbahçe. Devam.
Yenge ama böyle zor Fenerli olur, ben söyleyeyim.
Aynen, yenge böyle zor Fenerli olacak. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Ben Şırnak'tan 1500 kilometre öteden gelmişim.
Hoş geldin.
Suriye sınırından gelmişim. Bugün uçaktan sabah inmişim. Yarın yine uçakla sabaha gideceğim. Hiç mutlu değilim. Hiç tat almadım maçtan. Ali Koç gitmediği sürece hep böyle olacak Fenerbahçe. Şu an Fenerbahçe'nin iyi halini görüyoruz. Gerçekten gitmezse sezon sonu çok daha kötüsünü göreceğiz.
Teşekkür ederim. Beyler bugünkü oyun ve skordan memnun muyuz?
Abi oyundan memnun değilim. Yani ne oynadığımız belli değil. Hatay kümede, yani kümede olan takıma karşı bu kadar zor kazanıyorsak yani biz zaten şampiyon olamayız. Bu saatten sonra zaten benim inancım yok şampiyonluğa.
YÖNETİM İSİTFA sesleri vardı.
Evet. Yani biz bağırıyoruz.
İstifa etsin abi artık.
Tüm stat bağırıyoruz. Tabii bağırmayan var mıdır bilmiyorum ama yani artık istifa etmeleri lazım. Burada sesimiz kısıldı o kadar. Tribünleri canlandırmaya çalışıyoruz. Bağırın diyoruz. Bağırmıyorlar. Bizim ses gitti ama adamların umurunda bile değil. Bir de yani şeye değinmek istiyorum. Dün Galatasaray Göztepe maçında adamlar gitme sana muhtacız diye pankart asmış. Hani bunca şeye rağmen bak Icardi üstüne Ali Koç forması giyiyor. Galatasaray formasını üstüne Ali Koç yazdırıp giyiyor. Gitme sana muhtacız diye pankart asıyor. Yani hala kulüpte duruyorsunuz. Ben hani anlamıyorum niye hala kulüptesiniz.
Teşekkür ederiz. Sizden de alalım.
Benim tek diyeceğim şey abi, şu Edin Dzeko'yu artık vallahi 90 dakika oynatmasın ya. Adam koşamıyor abi. Ben kiloluyum, ben ondan daha hızlı koşarım vallahi ya.
Peki teşekkür ederiz.
Bir de Cenk Tosun'u oynatsın yani artık.
Ya abi.
En-Nesyri ile Dzeko 90 dakika sahada kalacak adamlar değil yani.
Szymański'yi de vallahi artık satsın gitsin ya.
Evet, Szymański ve Mert Müldür'ün oyuna girmesi de yanlıştı.
Vallahi yeter.
Mourinho değişiklikleri yapamıyor. İrfan oyunu alması lazımdı bugün.
Abi Osayi en işe yarayan adamımız, onu çıkarıyor.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz beyler.
Szymański'yi sokuyor.
Oyun ve skordan memnun muyuz?
Abi skor bir zahmet bu takım yani iki tane gol atsın Hatayspor'a karşı. Yani o kadar para alıyorlar.
Her zaman
Buradaki herkes yarın öbür gün yarın kalkıp millet işine gücüne gidecek. Millet o futbolcular o kadar para alıyor. Ama burada bak sesimiz kısılmış. O kadar insan burada bağırdı. Bu hiç doğru bir şey değil yani. Aziz Yıldırım başkan olsa yarıda sadece soyunma odasına girmesi lazım.
Aziz Baba evlatları evlatları.
Soyunma odasına girsin. İkinci yarı bu takım 4 tane 5 tane gol atardı. Ama bu takım bu kadar para alıyor. Vallahi hak ettiklerini ben hiç sanmıyorum. Bir zahmet bu takımda iki tane gol atsın yani. Skordan herkes memnun diyecek de yani bu takım atmayacak da ben mi atacağım yani.
Yani takım hiçbir şekilde gelişmiyor zaten. Yani onu geçtik artık. Takım kötü oynuyor. Bir de hani klasikleşen bir laf var. Hani Tadic sağ kanatta olmuyor. Tadic hiçbir yerde olmuyor. Yani Tadic'in artık bu takımda ilk 11 oynamasına ben katlanamıyorum şahsen. Yani ancak kıçını dayayacak da pas atacak falan, başka bir şey yok. Bütün atakları öldürüyor. Tadic topçu yapan Ferdi'ymiş. Bunu her hafta görüyoruz. Bunun dışında aslında bu yönetim istifa taraf yani tezahüratlarının bu kadar erken olmasının sebebi şu. Sezon başında Ali Koç seçilirken ne dedi? Yani şampiyonluk sözü vermemize gerek kalmayacak bir kadro kuracağız.
Doğru.
Şimdi Galatasaray zaten bu ligde maç kaybetmiyor. Yani iyi oynasa zaten kazanıyor. Kötü oynasa da bir şekilde kazandırılıyor zaten. Yani Galatasaray maç kaybetmiyor. Yani sezonda hani 6 maçta belki puan kaybedecek. Senin Galatasaray'dan şampiyonluğu alabilmen için gerçekten çok üst düzey bir kadro kurman lazım ki şampiyon olasın. Bu takım mesela hafta Amrabat cezalı. Orta sahada kim oynayacak haftaya mesela? Stoper'de 5 hafta üstte Samet oynadı. Sen bu kadroyla Galatasaray'ı geçemezsin zaten. Galatasaray bir şekilde kazanacak ama hala Galatasaray'ın kadrosunda iyi değiliz zaten. Bunu kabul etmek lazım. Hakemler yani zaten oraya hiç girmiyorum. Hakemler çok kötü, evet. Yapı zaten var. Dün Göztepe maçında gördük. Ama bizim de bu yapıyla mücadele etmemiz için çok üst düzey bir kadro kurmamız lazım.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kendine iyi bak.